Gençler, polinomun derecesiyle ilgili işlemler ikiye geldik. Buradaki sorular bayağı bir kaliteli, haberiniz olsun. Biraz da zorlar. Px ve Qx birer polinom olmak üzere diyoruz. Derece p küp x çarpı qx eşittir on dört. Derece px bölü derece qx iki ise derece qx nedir diyoruz. Bakın bu sorulara başlamadan önce bir px'e bir derece belirleyelim. Px'in derecesi x üzeri a olsun. Qx'in derecesi x üzeri b olsun. Buradaki soruları yavaşça çözelim. Birinci yapalım. Derece p küp x, yani x üzeri bx alıyorum. X üzeri a'yı ama üzerine ne ekliyorum? üç. Küpünü al diyor. Çarpı qx. Qx gördüğüm yere x üzeri b yapıyorum. Ve bunun derecesi kaç? on dörtmüş. Yani x üzeri on dört. Gençlik şöylece aldım. Derece burası tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. Şurası üç a çarpı x üzeri b eşittir x üzeri on dört. Şimdi yapıyorum. Tabanlar aynıysa üstler toplanacağı için üç a ile b'nin toplamı kaç eder gençlik? on dört. Bura bitti. Kalemin rengini değiştirelim. Şimdi derece px. Px'in derecesi neydi gençlik? A'ydı. Bak direkt derecesini istediği için A yazdım. Derece qx. Qx'in derecesini istediği için B eşittir iki. İçler dışlar çarpımı yaparsam A eşittir buradan iki B olur. Ben A gördüğüm yere iki B yazayım. Kabul mü? üç ile iki B'yi çarptım. altı B artı B eşittir on dörtten yedi B eşittir on dört. Her tarafı yediye böldüm. B eşittir iki. Benden Qx'in derecesini istiyor. Qx'in derecesi zaten B'ydi. Ben de B'yi kaç buldum gençler? iki buldum. Gerçekten güzel bir soru. Şu kısma da dikkat etmek zorundaydınız, tamam mı? Ona ayrıyeten dikkat edin. Dinlerken bir daha dikkat edersiniz. Geçiyorum. Gene aynı sorulardan derece Px bölü Qx eşittir beş. Derece Px bak ayrı ayrı yazılma ayrı. Tek bir kademede yazılma ayrı. İkisinin arasındaki farka dikkat edin. Biz artık alıştık. Px'in derecesine x üzeri a, Qx'in derecesine ne diyeceğim gençlik? X üzeri b diyeceğim. Bak birinciyi yapıyorum. Derece Px ile Qx'i böl diyor. X üzeri a, x üzeri b eşittir beş. Gençler bölmede şu b yukarı çıkarsa ne olurdu? X üzeri a eksi b eşittir ne? beş. Biz bunu x üzeri beş yazalım mı? O zaman bunun derecesi beş olursa a eksi b eşittir kaç olur?
beş. Bunu bıraktım. Kalemin rengini değiştirdim. Px'in derecesine A dedim. Ayrıyeten istedi. Qx'in derecesine B dedi. Onu da yaptım. Eşittir iki bölü bir diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsam A eşittir iki B. A gördüğüm yere iki B yazıyorum. iki B eksi B eşittir beşten. B eşittir beş. B yerine beş yazarsam A eşittir iki çarpı beşten A on olur gençlik ve benden Px'in derecesini istediği için Px'in derecesi de A olduğu için cevabımız ne olur gençlik? on olur. Diğer soruya geçelim. Bakın Px'in derecesine artık alıştık. X üzeri A. Qx'in derecesine de ne diyelim gençlik? X üzeri B. Sorumuzu okuyalım. Derece Px gördüğüm yere x üzeri A yazdım. Qx gördüğüm yere x üzeri B yazdım. Ama onun karesi alınmış iki yazdım. Ve bunun derecesi dokuzmuş. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Şurada A var. Şurada iki B var. Toplamı kaç eder gençlik? dokuz. Kalemin rengini değiştiriyorum. Aşağıya geçiyorum. Derece Px bölü Qx. Px dediğimiz şey x üzeri A. Qx dediğim şey x üzeri B eşittir üç. Gençler bölme yaparken B yukarıya nasıl çıkardı? Eksi olarak çıkar mıydı? Şuraya bir bakalım. Bunda nasıl yazarız? X üzeri A eksi B eşittir. Derecesi x üç olduğuna göre x küp. O zaman A eksi B kaça eşit gençlik? üçe eşit. Bize Qx'in derecesini soruyor. B'yi bulmamızı istiyor. O zaman A'yı yok edelim gençler. Aşağıyı eksiyle çarpıyorum. Bakın yukarıyı yazdım. A artı iki B eşittir dokuz. A ile eksiyi çarptım. Eksi A. Eksi ile eksi B'yi çarptım. A artı B eşittir üç ile eksiyi çarptım. Eksi üç. Taraf tarafa topladım. Şunlar gider. iki B ile B'yi topladım. üç B. dokuzdan üç çıktı altı. B buradan kaç çıktı gençlik? iki. Qx'in derecesi B olduğuna göre cevabımız kaç gençlik? iki olacak. Diğer soruya geçelim. Bakın Px'in derecesi artık alıştık. X üzeri A. Qx'in derecesi X üzeri B dedim. Bakın. Heh, pardon, Px'in derecesi dörtmüş zaten. O zaman A yerine direkt dört. Qx'in derecesi de iki olduğu için buraya da x üzeri iki yazalım. Oraya dikkat etmemişim. Gençler derece. Bakın. P'nin x küpüncü kuvveti diyor. Eksi birin bir önemi yok. Benim için en büyük derece önemlidir. X küp. Px'in derecesi ne? X üzeri dört. Ben x gördüğüm yere ne yazacağım? X küp. Bakın. Kalemin rengini değiştireyim görün. Şuradaki x gördüğüm yere X küp yazacağım. Yazdım. Ama bunun üstünde ne var? dört. Onu da yazdım. Eksi birin bir önemi yok. Sonra bana diyor ki Qx'i yaz. Yazalım. X üzeri iki. Ama onun kaçıncı kuvvetini alalım? Beşinci kuvvetini alalım. Onu da aldım. Derece eşittir x üzeri üç kere dört on iki çarpı x üzeri kaç eder? on. Çarpalım gençlik. Derece x üzeri tabanlar aynıysa x üzeri toplanır. on iki ile onu toplarsak kaç eder? yirmi iki. O zaman benim polinomun derecesi kaç çıktı gençlik? yirmi iki çıktı. Diğer soruya geçtik gençlik. Şimdi Px'in derecesi belli değil. Qx'in derecesi belli değil. O zaman biz bunlara isim vereceğiz. Px'in derecesine x üzeri a dedim. Qx'in derecesine x üzeri b dedim. Bakın gençlik, derece ilkini yapıyoruz. Px artı bir. X yerine x artı bir yazmama gerek yok. Sadece en büyük dereceyi yazsam önemli. Çünkü derece diyor x. O zaman x yerine x yazarsam burası x üzeri a. Qx kare eksi bir. Q'da x gördüğüm yere x kare yazacağım ama x kare eksi bir. Eksi bir yazmamın bir önemi yok. Q'da x gördüğüm yere x kare yazıyorum. Üzerinde ne var gençlik? B. Ve bu işlemin sonucunun derecesi kaç? on dört. E tabanlar aynısı üstler toplanır. Burada A var. Burada iki B var. Karşı tarafta ne var? on dört var. Aşağıya geçiyorum. Derece. Kalemin rengini değiştirelim. Bakın. Px'in derecesi A'ydı. X gördüğüm yere bana x üzeri dört yaz diyor. Yazdım. Üzerinde ne var? A var. Qx'i bu yaz diyor. X üzeri B'yi yazdım. Ama üzerinde ne var? iki var. Ve bunun derecesi kaç? X üzeri altı. Bak düzenleyelim. Şurası x üzeri dört a eder. Aşağısı b ile ikiyi çarparsam iki b eşittir x üzeri altı. Gençlik şunu yukarıya atarsam x üzeri dört a eksi iki b eşittir x üzeri altı. E buradan dört a eksi iki b eşittir kaç çıkar? altı. Şunları taraf tarafa bir toplayalım. A ile dört a'yı topladım. beş a. Artı iki b eksi iki b'yi götürdü. on dört ile altıyı topladım. yirmi. A buradan dört oldu. A'yı şurada yerine yazıyorum. Bakın şurada. A yerine dört yazdım. Yanında iki b var. Eşittir on dört. dördü bu tarafa attım. iki b eşittir on dört eksi dört. on eder. Her tarafı ikiye böldüm. B buradan beş. Yani ben Px gördüğüm yere x üzeri dört, Qx gördüğüm yere x üzeri beş yazacağım. Yazalım. Derece Px gördüğüm yere x üzeri dört, Qx gördüğüm yere x üzeri beş. Gençlik toplamadaki en büyük derece kaç? beş. Yani cevabımız kaç oldu? beş oldu.
Sorumuz bu kadar. Biraz karışık ama güzel bir soruydu. Gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.